Hı, kuş böyle dayı. Yani kalıp yaşına göre, şeyine göre. Ben bu kadar kalıplı kuş hiç görmedim daha. Bu yaşta daha tekerle tutamam. Salınca da bu şekil. Hiç yani öyle ayaklarının üstüne basma muhabbeti yok. Kuş böyle gözlüğü alan belki sana görünmez. Bu şekil böyle salınca bak ayakları böyle iç içe gibi. Hiç yani öyle ya, şey yok. Şey yok, sakatlık yok. Ayaklarında oynama var. Şey var. Bu ayağını bak böyle yan mı kalmış üstünde yata yata şu ayak. Diğerini biraz daha böyle parmakları falan açıyordu. Bu ayağı böyle yan dönmüş gibi yani parmak kısmı, ayak kısmında.
Selamünaleyküm dostlar. Bu şekil bir kara karanfilli yavrumuz var. Bu yavru ilk doğduğunda, yani ilk böyle artık yavaş yavaş büyümeye başladığında ayakları felçliydi. Yani tamamen ayaklarının üzerine basamıyordu. Şu an hala da ufak tefek böyle ayaklarında bir sıkıntı olsa da şu an en azından yürüyebiliyor. Gayet iyi. Daha da iyileşir. İlk doğduğunda bayağı ayakları felçli gibiydi yani. Ha bunu nasıl yaptık? Nasıl düzelttik? Ee, eğer bulursam ilk halini de videoya koyacağım. Ee, öncelikle tabii ben ilk defa başıma böyle bir şey geldi. İşte güver çarpık ayak falan daha önce denk gelmişti, biliyordum hani iki tane bileziği alırsın, iple birbirine bağlarsın. Bunları daha önce yaptık, başımıza geldi ama bu ırkta henüz daha çok tecrübem olmadığı için, yeni yeni bu ırka böyle başladığım için şimdi biraz da şaşırdım açıkçası. Yani düzelebileceğine imkan vermedim. Yani yavru felçli dedim herhalde ki. Sonra biraz sordum, soruşturdum böyle usta kuşçulara filan. Bu kuşlar ağır olmaları sebebiyle zaten diğer yav, norm, diğer ırklar gibi öyle bir an önce yürümeye başlamıyorlarmış. Yani biraz e, ağır bir yapıya sahip oldukları için hem kemik yapısı hem de e, kuşun kendi cüssesi filan. Bir de bu tek yavruydu. Anne baba bayağı iyi doyuruyorlardı yani. Bu şekil olunca ayaklarında böyle ilk başta ayağa kalkamama gibi durumlar normalmiş. Ama bu güvercin, ben de biraz tecrübesiz olduğum için geç müdahale ettiğimden dolayı biraz daha fazla ilerlemiş bu olay. Yani sonrasında işte sorunca e, biraz böyle fizik tedavi tarzı kuşu yürütmeye çalış, bol bol da D vitamini ver dediler. Kas yapıları güçlensin. Yani direkt gittim e, normal eczaneden, bildiğimiz eczaneden D vitamini aldım hap şeklinde, hap formunda.
Normalde tavsiye edilen bir şey değil insan ilaçlarının güvercine verilmesi ama vitamin gibi şeylerde çok da bunun bir zararı yok. Ha, bunu biraz da aslında sorarak yapmak lazım. Mesela nidazol da bir insana ait bir ilaç. İnsanlar için kullanılan bir ilaç ama hayvanlarda nidazol tüm kuşçu camiası tarafından kullanılır yani. Ben de bir D vitamini aldım. Bayağı her gün verdim birer tane. Ondan sonra hem normal yürüterek kanatlarından tutup böyle hafif kaldırıp yükünü hafiflettim. Hem de suda özellikle yüzdürdüm. Yani biraz daha böyle boyunu aşan sulara koydum ki özellikle hani hayvan o boşlukta kalmanın verdiği hissiyatla basma hissi duysun, ayaklarını hareket ettirsin gibisinden. İşe de yaradı. Yani fazlasıyla işe yaradı. Tamamen hiç ümidim yoktu benim bu hayvandan. Yani diyordum elle bir yere kadar beslerim de bu hayvan felçli yani hiç kımıldayamayacak, yürüyemeyecek. Ama şu anda şu yanındaki de babası zaten. Şu anda yani gayet iyi yürüyor. Ha, hala bir tam şey değil yani. Daha hala tam olması gereken gibi değil. Kat edeceği yol var. Ama en azından ayakları filan gayet ilk başa göre fazlasıyla düzeldi. Ya dediğim gibi o ilk baştaki halinin videolarını bulursam karşılaştırma amacıyla koyacağım videonun baş kısmına. Şimdi de bunun kanatlarını ve kuyruklarını kes çekeceğim. Daha küçük bir hayvan. Cüssesi müssesi iri görünüyor ama hayvan daha henüz küçük, daha yavru bir hayvan yani. Şimdi kanatlarını, bu arada renk tonu falan da çok iyi. Yani ayak boyu filan da çok güzel bir hayvan. Fiziği filan güzel. Kanatlarını ve kuyruklarını komple sıfırlayacağım bunun. Bunun da bir sebebi var. Ee, hayvanın daha böyle dik durması için hem de biraz daha rahatlasın, hafiflesin, daha rahat yürümesi, yürümesi için ayaklarına e, binen yük azalsın diye. Yani tüyden ziyade tüy ağırlık yapmaz ama hayvanın kendini daha rahat hissetmesi için biraz da e, den, şimdi tüyleri ve şeyleri çekince hayvanda biraz dengesi şaşacak, böyle öne doğru eğilme şey olacak. Bunu dengelemek için de hayvan sürekli böyle kendini bir dikeltecek, böyle bir dik durma mecburiyetinde kalacak. E bunun neticesinde de hayvanın fiziği şekillenecek tabii. Çok daha böyle dik duruşlu manken gibi bir e, görünüm elde görünüm olmuş olacak. Yani bu filocular tarafından sıkça yapılan bir şeymiş. Yani bir tek filo değil, diğer kuşlarda da yapılabilen bir şey. Özellikle mesela şimdi bu kuşun böyle bir dik şekilde durması var. Sırtı kızıların. Bir de böyle mesela şu anki duruş pozisyonu var. Bu hayvan şu boyuyla şöyle görünüyor. Bir de bu şekil böyle dikelirse eğer, şu şekil böyle dik bir şeye ulaşırsa çok daha güzel bir görüntü oluşuyor tabii ki.
Normalde çok daha fazla yani fiziği için işlemler yapılması gerekirdi. Ha, en başta mesela bu yavruları yemle, yemliklerini yüksek yerlere koyaraktan özellikle hani boyununu uzatsın, böyle bir dikelmeyi arttırsın, boyunu filan küçük yaşlarda e, şeklini rahat alabilmesi için. Ama tabii bu hayvanı biz özel tedaviye uyguladığımız için o tür şeyleri çok yapma imkanı bulamadık. Yapamazdı yani. Bayağı kötürüm gibiydi. Şimdi kanatlarını ve kuyruklarını çekeceğim. Evet, kanatları ve kuyruğu çektik. Yani normalde e, kuşçulara göre bu yanlış. Genel kanıya göre. Çünkü daha henüz hayvanın kanatları, kuyrukları filan taze, daha yavru çünkü. Gerekli olgunluğa ulaşmamış. Bunun için gerekli olgunluğa ulaşılması bekleniyor. Onun için de ama geç oluyor artık. Bir yerden sonra da bu yapılan işlemin bir manası kalmıyor. Yani bu tür şeylerde benim sonuçlarını az çok bildiğim için, kendi açımdan problem yaratmadığı için çektim. Ama size tavsiyem makasla da kesebilirsiniz. Hani makasla böyle kökünden kuyruğu, kanadı kesebilirsiniz. Hem onlar olgunlaşır. Yani çektiğinizdeki o köklere zarar gelmez. Hem de yine aynı işlevi görür. Ha, bunun yanı sıra bu işlemin bir avantajı daha var. Dediğim gibi bu hayvanlar şimdi ırk gereği, yani ırsi olarak büyük hayvanlar olduğu için ne kadar yeseler de hani yeme, enerjiye ihtiyaçları çok fazla. Yani çoğu zaman da zaten ek vitamin, mineral, ek beslenmeye ihtiyaç duyan bir ırk. Yani bu sayede tüylerini çekince de hayvanın o enerji dengesini de biraz daha sağlamış, biraz daha yavruyken enerji, yani tüylere verilen o tüyleri uzaması için harcanan enerji biraz da artık vücuda, kaslara, kemiklere daha çok yoğunlaşacak. Yani fiziğinin şekillenmesinde daha fazla etkisi olacak. Şu anda bu yavru böyle. Yani sürekli üstünde duruyoruz. Hala gerekli vitaminini, mineralini eksik ediyor, eksik etmiyoruz. Gözlemliyoruz sürekli. İlerleyen zamanlarda ne kadar düzelecek? Yani şu anki yürümesi tamam bayağı düzeldi ama normal bir kuşa göre sıkıntılı hala yani. Yani ilerleyen zamanlarda ne olacak? Ne olur? Ona da görüp bakacağız. Eğer istediğimiz gibi, düşündüğümüz gibi bir yavru olursa, fiziğini düzeltirse, yürüme, yürümesini, yürüyüşünü düzeltirse çok da güzel bir yavru olacak. Boylu poslu bir hayvan olacak.